Herkese merhaba. Bugün dil ve konuşma terapisti Gamze Kaya ile kekemelikte güncel terapi yöntemleri hakkında konuşacağız. Gamze Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar herkese, merhaba.
İlk olarak kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz?
Tabii. Ben Anadolu Üniversitesi'nden 2017 yılında mezun oldum. Dil ve konuşma terapisi lisans alanından. 3 yaklaşık da işte 4 yıldır çeşitli kurumlarda görev almaktayım. Şu anda da İstinye Üniversitesi'nde yüksek lisansıma devam ediyorum.
Tamamdır. Kekemelikteki güncel terapi yöntemlerinden kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii, kekemelikte terapi yöntemleri olarak aslında önce çocuk ve yetişkin olarak da ikiye ayırmamız gerekiyor. Çocukta da işte erken çocukluk dönemi ya da okul çağı dönemi ya da ergen yetişkin olarak da aslında bölümlere ayrılsa da kabaca erken çocukluk dönemi ve yetişkinlik dönemlerinden bahsedeceğim size. Aslında genel, güncel olarak çocukluk çağında çok faktörlü edimsel terapiler çocuklar için uygulanırken yetişkinler için uygulanan terapi yöntemleri daha çok konuşmanın yeniden yapılandırılması ve kaygıyı yönetmeye yönelik yaklaşımlar popüler olarak kullanılmakta. Çocuklar için bunu kabaca yine ikiye ayırmamız gerekirse işte dolaylı yaklaşımlar ya da doğrudan yaklaşımlar olmak üzere. Doğrudan yaklaşımlar direkt aslında çocuğun kekemelik davranışını, konuşmasının şeklini değiştirmesine yönelik yaklaşımlar. Dolaylı yaklaşımlarda da burada daha çok etkileşimin içerdiği, ailenin de dahil olduğu ve direkt kekemelik davranışına yönelik değil de daha genel tutumlarıyla da alakalı, farkındalığıyla da alakalı terapi yöntemleri uygulanıyor şu an. Kabaca isimlerinden bahsedecek olursam çocukluk döneminde, evet, akıcılığını şekillendirmeye yönelik terapi yaklaşımları da kullanılsa da çocukluk döneminde kanıta dayalı, kesin geçerliliği olan doğrudan bir yaklaşım olan Lidcombe programı da uygulanabiliyor. Dolaylı yaklaşımlarda da kanıta dayalı olan ve geçerliliği, güvenilirliği saptanmış terapi yöntemleri de hem de etkileşim temelli olanlardan Palin PCI, Restart DSM gibi kekemelik terapi programları şu an güncel olarak çocuklara uygulanabilir. Aynı zamanda çocukların düzeyine inecek şekilde hem de çocukların duyarsızlaşmasına da yardımcı olacak şekilde kekemeliği modifikasyon yöntemleri de kullanılabilir. Yetişkinliğe geçecek olursam da orada da davranışsal yaklaşımlar ve psikolojik yaklaşımlar olarak ikiye ayrılıyor. Ama burada davranışsal yaklaşımlarda direkt kekemeliğin, konuşmanın yeniden şekillendirilmesi, yeniden yapılandırılmasını ele alsa da aynı zamanda aslında kaygıyla başa çıkmaya yönelik de terapiler uygulanabiliyor. Hem de kendi kekemeliğini yönetmeye dair de terapi programları uygulanıyor. Burada yetişkinlerde uygulanan kanıta dayalı terapi programlarından da yine yetişkinlik için modifikasyon terapisi ya da akıcılığı şekillendirmesine yönelik fluency shaping terapi yöntemi, aynı zamanda yine akıcılığını şekillendirmesine yönelik ve ekstra grup seanslarıyla da bilgi alabileceği Camperdown programı da uygulanabilir. Bunun yanı sıra da psikolojik yaklaşımları da uygulanması için kişinin anksiyetesini, kekemelik durumunu, daha rahat kaygısını yönetebilmek adına da bilişsel davranışsal terapi yöntemleri de bireylere uygulanıyor.
Hı hı. Burada farklı farklı yaklaşımlardan bahsettiniz. Kekemeli olan bireyler üzerinde hangisi hangi durumlarda kullanılıyor?
Şöyle, yine çocuk ve yetişkin genelinde bakacak olursak, çocuklarda daha çok hani bizim yönergeyi anlamasında ya da onu uygulamada zorluk yaşayacağı yaş aralıklarında diyeyim, hani erken çocukluk döneminde 3-5 yaş aralığında belki daha dolaylı yaklaşımlar tercih ediliyor. Onunla hem içinde birazcık eğlencenin de olduğu, daha çok etkileşimin de arttığı dolaylı yaklaşımlar, işte Palin PCI ya da Start PCM terapi yöntemleri uygulanırken yetişkinlerde de daha çok artık uzun süredir kekemeliğiyle de yaşayan yetişkinler birazcık da artık yanında kaygıyı da birlikte getiriyor. Anksiyetesini de aşabilen var, aşamayan var. Onun için burada yetişkinlerde daha çok eğer anksiyeteyle, kaygıyla da baş etme sıkıntıları çok fazlaysa burada Modifikasyon terapileriyle yanında belki bilişsel davranışsal terapilerin uygulanmasıyla birlikte karma, hibrit bir şekilde bir terapi de uygulanabilir. Ama yok gayet hani kendisi kekemeliğiyle barışık, sadece kekemelik anlarında nasıl teknikler uygulaması gerektiği konusunda birazcık zayıf hissediyorsa yetişkin burada direkt akıcılığını şekillendirmeye yönelik terapi programlarını da uygulanabilir.
Hı hı. Yani kısaca kişiyle konuştuktan sonra onun durumunu gördükten sonra ona özel hangisi uygunsa o kararı terapist ve veriyor ve uygun bir yöntem o kişi için seçiliyor. O aşamada şu konu sormak istiyorum. Kekemeli olan bireyin terapiye ihtiyacı olup olmadığı nasıl anlaşılır? Yani dil ve konuşma terapistleri hangi durumlarda o kişinin terapiye ihtiyacı var veya ihtiyacı yok şeklinde düşünüyorlar?
Zaten çoğunlukla yetişkinlik döneminde bireyler direkt kendisi bize kekemelik durumlarını daha rahat başa çıkabilmek için başvuruyorlar. Ki hepsinde kekemeliğiyle alakalı farkındalığını arttırması için aslında hepsinin de kekemelik terapilerine ihtiyacı var. İlk geliş amaçları akıcılık yüzdelerini tabii ki de değiştirmek, kekemeliğini olabildiğince azaltmaya yönelik olsa da kekemeliğine dair farkındalığı arttıkça bu durumu kendisine yönetmeyi de öğreneceği için terapilerle bunu sağlıyor. Erken çocukluk dönemine geldiğimizde aslında kekemelikle ilk karşılaştıklarında acaba hemen mi terapiye başlamalıyız yoksa beklemeliyiz mi durumlarında birkaç tane aslında sinyal var takip etmemiz gereken. İlk defa çocuğunun takılmasıyla karşılaşan aileler ilk başta zaten çok endişeli oluyor. Ne yapacaklarını bilemiyorlar bize başvurduklarında. Biz de diyoruz ki hani bu durum ne zamandan beri başladı? Hani 6 aydır, 6 aydan daha fazla mı devam ediyor? Yoksa ailede de bir kekemelik riski var mı? Ya da ailede herhangi bir dil ve konuşma problemi yaşayan, geçmişinde yaşayan birileri olmuş mu? Ya da çocuğunun hangi tür kekelediği ya da hangi sıklıkla, hangi şiddette kekelediği ya da takılma davranışını gösterdiği bizim için aslında küçük küçük sinyaller. Aslında erken çocukluk döneminde çoğu çocuk dil gelişiminin etkisiyle birlikte ara ara normal akıcılıklar gösterebiliyor. Aileler bunun ne kadarının hani normal olmasına rağmen eyvah çocuğum kekeliyor olarak mı anlıyor, yoksa gerçekten de bir kekemelik var mı? Bunu nasıl normal akıcısızlıktan ayırabiliriz şeklinde burada değerlendirmeyle birlikte onlara yol gösteriyoruz.
İlk dönemlerde kısa tekrarlamalar, işte K, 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 K kalem ya da ma, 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 masa gibi tekrarlamalar her çocuğun ara ara başına gelebilecek durum, başına gelebilecek takılma şekilleri aslında. İlerleyen dönemlerde hani bu gün içerisinde sıklıkları arttıysa ya da artık çok uzun süredir bununla yaşıyorsa çocuk ya da bununla birlikte kekemelik davranışıyla birlikte yanında ikincil bir davranış geliştirdiyse, yanında bir efor eşlik ediyorsa, belki işte bu daha da artık görülebilir, kendini çok fazla kasıyorsa kekelerken ya da nefesini tutuyorsa, aynı zamanda kekemeliğini anlayacağı zaman artık kaçınma davranışlarında başladıysa erken müdahale etmek bu konuda daha önemli oluyor.
Hı hı. Yani erken müdahalenin önemli olduğunu söylüyorsunuz. Peki şöyle bir şey olsa mesela küçük yaştaki bir çocuk terapi ihtiyacıyla bir ailesi tarafından terapiye geldiler ama siz onu değerlendirdiniz ve terapiye ihtiyacı olmadığını fark ettiniz. Öyle durumlar da oluyor mu? O şekilde sonrasında terapi ihtiyacınız yok o aşamada şeklinde söylediğinizde oluyor mu?
Şöyle direkt terapiye ihtiyacına, bireysel terapilere direkt başlamayalım da önce bir kontrol edelim. Aile zaten önerilerde bulunup çocuğun risk oluşturabilecek çevresel faktörlerinin de düzenlenmesi gerektiğini bahsedip hani aralıklı görüşmeler yapmaya çalışıyoruz. Çünkü eğer aile dediğim gibi dil gelişiminde birazcık sıkıntılar yaşıyorsa ve ailesinde geçmişinde öyküsünde kekemelik öyküsü varsa ve artık belli bir sıklıkla da bu normal, bazen normal akıcısızlık, bazen hani kekemeliğe benzeyen de akıcısızlıkları varsa bunu direkt hani göz ardı edemeyiz. Ara ara kontrol seanslarıymış gibi ama çevresel düzenlemelerle birlikte önerilerde bulunduğumuz oluyor. Her hafta, bazen her hafta görüşmeyebiliyoruz. Bazen hadi tamam bunları bir yapın. Ondan sonra belki hani 2 ay sonra ya da 1 ay sonra tekrar görüşelim. Acaba bu önerilerde bulunduğunuzda bir değişiklikler oldu mu? Hem çocuğun hayatında hem sizin hayatınızda bir değişiklikler oldu mu diye kontrol etmek amacıyla böyle uygulamalarda bulunuyoruz.
Hı hı. Peki bu bahsettikleriniz aynısını yetişkinlerde uyguluyor musunuz? Mesela orta yaşlı bir insan artık kekemeyle uzun yıllar yaşamış bir insan terapi için size tanıştı ve orada fark ettiniz ki çok böyle bir ihtiyacı yok, aman aman kaygıları yok ama o kişi yine de bir şeyler yapmak istiyor falan. Öyle olduğu zamanlarda ne öneriyorsunuz?
Şöyle, burada aslında yetişkinlikte daha çok karşı tarafın, kişinin kendi terapiyi ne kadar istiyor ve istemiyor ile de alakalı ya da bu terapiyi kabul etmesiyle de alakalı. Belli bir müddet zaten böyle bir konuşma şekliyle, alışkanlığıyla gelmiş bir bireyin birden evet kaygısı olmayabilir ama birden de daha akıcı konuşmayı edinip bunu uygulamaya geçirme süreci tabii ki de kolay olmayacaktır. Yeniden bir alışkanlığı edinmesi uzun süreceği için düzenli bir şekilde görüşmek, kişiye özgü yine belli uzunlukta görüşmek bizim için daha faydalı, daha kontrollü bir şekilde görüşmemiz. En azından yeni konuşma alışkanlığı ya da akıcı konuşmayı daha rahat edinip günlük hayatına oturtması için, daha hızlı oturtması için önemli. O yüzden hani yetişkinlik döneminde eğer karşı taraf da bizle birlikte işbirliği sağlamak istiyorsa yok ya bekleyelim değil de düzenli terapiler almasında kesinlikle fayda vardır.
Yani her şekilde terapi almasının ara ara da olsa faydası olacağını söylüyorsunuz yani.
Kesinlikle hani belki dışarıdan beklentilerin ya da göründüğü şeyin ne olduğuna çok korktuğu için, kendisinden beklenen dinleyici tepkilerinden çok fazla korktuğu için belki kendi kekemeliğini den çok korkuyor olabilir. O korkularını aştıkça ya da kekemeliğini kabul ettikçe, hani ne kadar da ben kabullendim dese de belki daha rahat, hızlı bir şekilde kekemeliğiyle barışıp akıcılığını arttırmaya yönelik gidebiliriz, ilerleyebiliriz. Kesinlikle bir uzmana danışıp kendi kekemeliğinin nerede olduğuyla alakalı, kekemeliğini yönetmesiyle de alakalı görüşmesinde fayda var.
Eğer kekemeli olan birisi bir terapist gözetiminde bu konuşmanın en başında bahsettiğiniz terapi yaklaşımlarından birisini aldıktan sonra herhangi bir fayda görmediğini söylüyorsa onun sebebi ne olabilir?
Öncelikle o kişinin hani faydayla bahsetmek istediği durumun ne olduğunu da hani sormak gerekir. Evet, kekemelik durumu hayat boyu yanında eşlik edecek bir durum. Çevresel durumlarda bazı zamanlar tekrardan hani nüksedebileceği ama bazı zamanlarda gayet normal, hani hiç hayatında yokmuş gibi olabileceğini gerçekten kabul etmiş mi, farkında mı? Bunun da etkisi var. Kesinlikle hani ya ben aldım terapi, şu kadar süre terapi aldım ama bir faydasını göremedim şeklinde değil de illaki kekemeliğine karşı bakış açısında bir değişiklikler olacağını ben düşünüyorum. Evet, belki tam olarak terapötik ilişki sağlanamamış olabilir. Belki terapistle birlikte uygulaması gereken taskları tam birlikte uygulayamamış olabilirler belki. O yüzden en akıcılığı artmamıştır. Ya da kaygısını ya da beklentisini tam ayarlayamadığı için hala da takılmalarını, ona takılmalarının fazla olmasından şikayet ediyor olabilir. Burada faydadan kastımız aslında kişinin kekemelik terapisiyle alakalı beklentisinin ne olduğu çok önemli. Tamamıyla geçmesi için mi geliyor? Tamamıyla bu kekemelik ortadan kalkması için mi geliyor? Yoksa kekemelikle beraber belki eşlik eden ikinci davranışları vardı. Belki onlar kalktı. Belki daha fazla hani insanla konuşmaya tereddüt ediyordu. Belki telefon konuşmaları yapmak istemiyordu. Belki hani sosyalleşmek istemiyordu. Bunları belki biraz biraz kırdı. Hayatındaki aslında küçük değişimler de terapiler sayesinde ona bir şekilde fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Peki bahsettiğiniz bu <clears throat> fayda ne olmalı? Yani ortalama bir insan kekemelik terapisinden ne beklemeli?
Yetişkinlik için konuşuyorsak ki aslında çocuk için de hemen hemen aynı bir şey. Evet, kekemeliği onda var. Onun yanında eşlik ediyor ama hiçbir şekilde herhangi bir iletişim ortamından hiçbir zaman kaçmayacağı, tereddüt etmeden yanında kekemeliği dahi olsa bile, aklının bir köşesinde kekemeliği dahi olsa bile birazdan eyvah kekeleyeceğim düşüncesini tamamıyla aklından silmek benim için kekemelik terapisinde bir başarı olabilir. Evet.
Yani siz duyarsızlaşmanın önemli bir şey olduğunu düşünüyorsunuz.
Kesinlikle, yani eğer aklında hâlâ "Eyvah, birazdan kekeleyeceğim." cümlesi geçiyorsa ve bu cümle yüzünden bir şekilde hem iş hayatında hem sosyal hayatına birtakım engeller koyuyorsa bir kişi, benim amacım her zaman öncelikli olarak iletişim. Bu kişinin sosyal hayatındaki iletişimini başlatmasını ya da oradaki güçlüklerin neler olduğunu bulup onların en azından engellerini kaldırmak. Evet, kekemeliği ben de tamamıyla ortadan kaldırıp silmek isterim kişiyle birlikte ama bazen görünürde olabilir, bazen hiç olmayabilir, bazen de çok fazla olabilir bu durum. Olabildiğince o varken bile hâlâ daha hayatına devam edebiliyorsa ve beklentilerini artık karşılıyorsa benim için kekemelik terapisi o kişiyle bir şekilde başarı sağlamıştır.
Hı hı. Kekemeli olan insanlar için duyarsızlaşma çalışması olarak önerebilen şeyler var mı?
Ya düzeye göre de değişir. Hani, birden böyle "Hadi git, yabancı birinin karşısında kekele." demek her insanın yapabileceği bir şey değil. Bazen bunu aşamalı aşamalı yapmak gerekir. Önce bence kendileriyle video çeksinler, konuşmalarına video veya ses kaydı alsınlar derim. Normal konuşma şeklinde de bunu yapabilirler ya da istemli kekemelik ya da kekemelik taklidi yaparak da video çeksinler ve ses kaydı tutsunlar. Sonra yavaş yavaş bunları birilerine, yakın arkadaşlarına ya da aileden birilerine göstersinler ilk aşama olarak.
Hı hı. Yani açıkçası kolaydan zora doğru bir yol izleyebileceklerini söylüyorsunuz.
Evet, hani, bazı insanlar, hani, normal olarak da çok dışa dönüktür. Gidip hemen sokakta birine döndürüp saati de sordurabilir ama bazıları için, hani, normal, hani, akıcı konuşan insanlar için bile bazen birinin durdurup saati sormak birazcık zor bir durum olabilir. Onun için ilk başta kendilerine küçük bir ayna tutsunlar, video çeksinler ya da direkt ayna karşısında yapmaya çalışsınlar, kekemelik taklitlerini derim.
Hı hı. Anladım. Yani güzel çalışmalar. Onun haricinde kekemeler derneğinde yaptığımız şeyler de var. Duyarsızlaşma olarak onlardan da bahsedebilirim azıcık. Yani sokakta insanlara soru sormak, kekemelik üzerinde soru sormak, kekemelik itirafı yapmak veya bir meydana çıkıp herkese sese beslenecek şekilde kekemelikle ilgili şeyler söylemek de aynı şekilde çok fayda sağlayan şeyler arasında öz yardım gruplarımızda şöyle aktiviteler de uyguluyoruz. Size şu konuda sormak istiyorum. Hangi dil ve konuşma terapistinin hangi terapi yöntemini uygulamada başarılı olduğunu nasıl anlarız? Ayrıca konuya ek olarak da sizin görüşünüze göre konuşma terapistleri sadece dil terapi yaklaşımı üzerinde mi uzmanlaşmalı yoksa hepsini az az bilmeli mi?
Eğer terapist tamamıyla kekemelik üzerinde uzman bir terapist olmak istiyorsa, hep de diyoruz ya, terapiler bireye özgüdür. Bireysel farklılıkları göz önünde bulundurmamız gerekir. Onun için birden fazla terapi yaklaşımına hakim olabilirse hem kendine yakın olanını seçip daha rahat uygulayabilir, hem de daha farklı şekilde gelen vakalarında istediği terapi yönteminden belki de karma bir şekilde o kişiye uygun terapi yaklaşımını daha rahat sunabilir. O yüzden alandaki çoğu dil ve alandaki çoğu kekemelik terapisi yöntemlerine hakim olması önemlidir.
Hı hı. Hı hı. Son olarak bizi dinleyen ve o konuda araştırma yapmak isteyenler için hangi kaynakları önerirsiniz?
Şöyle, Dil ve Konuşma Terapistleri Derneği'nin aylık dergileri oluyor. Siteden ulaşabilirsiniz. O dergide kekemelikle alakalı makaleler de çıkıyor. Onun dışında YÖK tez sitesinden de kekemelik alanında çalışılmış ya da hazırlanmış makalelere ulaşabilirsiniz. Çoğunlukla ve en rahat bir şekilde ulaşacağınız tabii ki de yabancı kaynaklar. Google Akademi'den de yabancı kaynaklardan da kekemelikle alakalı sınırsız sayıda araştırma yapabilir, makalelere ve tezlere ulaşıp okuyabilirsiniz.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz şey var mı?
Genelde hani biz dil ve konuşma terapistine nasıl, nereden ulaşırız konusunda sorular olabiliyor. Dil ve konuşma terapistlerine, Dil ve Konuşma Terapistleri Derneği'nden hangi ildeyseniz bakıp oradan adreslerinden ve iletişim numaralarından ulaşabilirsiniz. Onun dışında her ben kekemelik terapisi yapıyorum diyenlere lütfen aldanmayın. Nereden mezun olduğuna, hatta diplomasının ne olduğuna kadar açık yüreklilikle sorabilirsiniz. Zaten tüm dil ve konuşma terapistleri arkadaşlarım bunu sorsanız bile gayet açık bir şekilde size gösterecektir.
Alanda maalesef bununla alakalı çok fazla maruziyet var. Başka alanlarda da böyle uzman zannedip kekemelik terapisi yapmaya çalışıyorlar. Orada mesela gittiklerinde ya işte bir hafta sus ya da 15 gün hani sus ya da ne bileyim işte şarkı söylüyormuş gibi konuş ya da işte ayaklarını işte ritim tutturarak konuş gibi böyle değişik sanırım konuşma teknikleri öğretmeye çalışıyorlar. Eğer bir gün gidip bir şekilde bu tarz durumlarla karşılaşırsanız bilin ki onlar gerçekten dil ve konuşma terapisi değillerdir. O yüzden daha iyi işin uzmanından öğrenmek istiyorsanız Dil ve Konuşma Terapistleri Derneği'nden oradaki adresten uzmanlara ulaşabilirsiniz.
Hı hı. Siz konuşma terapistleri olarak o tip insanlarla nasıl mücadele ediyorsunuz?
Tespit ettiğimizde genelde tabii ki de yasal yollarla derneğimizin avukatı var. Bizzat direkt o ilgileniyor. Onlara hani iletip onlar hukuki yolları başlatıp başvuruyorlar.
Hı hı. Anladım. Çok teşekkür ederim. Dil ve konuşma terapisti Gamze Kaya ile birlikteydik. Bize dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Beni davet ettiğiniz için ben de çok teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese.